Ama aramızda dağ değil uçurum var. Çözülmesi gerek türlü sorunlar. Bırak inadı yanaş dur başucumda. Yazıl silinme. Bir tek benim ol hiç bilinme. Mest ediyorsun sesinle. Değişiyor günüm bir gülüşünle. Ama aramızda dağ değil uçurum var. Çözülmesi gerek türlü sorunlar. Bırak inadı yanaş dur başucumda. Erisin aradaki şu buzlar. Tadımız kaçmasın hadi çal oynasın. Keyfim yerinde hem de nasıl. Aklımdasın hep aklımdasın. Sensiz geçen her anıma yazık. Tadın kaçmasın çal oynasın. Keyfim yerinde hem de nasıl. Aklımdasın hep aklımdasın. Sensiz geçen her anıma yazık. Ama aramızda dağ değil uçurum var. Çözülmesi gerek türlü sorunlar. Bırak inadı yanaş dur başucumda. Erisin aradaki şu buzlar. Tadımız kaçmasın hadi oynasın. Keyfim yerinde hem de nasıl. Aklımdasın hep aklımdasın. Sensiz geçen her anıma yazık. Tadın kaçmasın çal her anıma yazık. Her anıma yazık. Tadımız kaçmasın hadi çal oynasın. Nasıl aklımdasın hep aklımdasın. Sensiz geçen her anıma yazık. Tadımız kaçmasın hadi çal oynasın. Keyfim yerinde hem de nasıl. Aklımdasın hep aklımdasın. Sensiz geçen her anıma yazık. Tadın kaçmasın çal oynasın. Keyfim yerinde hem
Arkadaşlar çekimimizin sonuna geldik. Şarkımızın klibini yaptık yani arkadaşlar, genellikle klibimiz de çok güzel olacak. Ay klibi için arkadaşlar biraz yolda söylemeye başladım. Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim size? Gerçekten Çorum'a geldim. Ondan sonra uçakla geri gideceğim. Yardımcı bakar mısınız? Hemen geliyorum efendim. Koyuyorum şuraya bavullarınızı. Uçağımıza bindiğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Ben de rica ederim canım. Kankacığım gel buraya. Tamam kankacığım. Tamam kanka ya. Öf.
Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik ve şarkımızı en sonunda size söyleyeceğim. Sizi dünyayız. Dünyadan mı fark ettin? Kendimi mi fark ettin? Sen bilir, sen bilir. Bilirsin aşkım sen burada yıldızı da bilirsin sen din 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 din. Böyle bir şarkı var öyle. Hadi bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.